Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız 14-17 Kasım için olacak. 14-17. Bunu da Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar için açılımımızı yapıyorum. 4 gün için bir açılım yapıyorum. Bakalım bu 4 gün içerisinde bakalım Koç burcu neler bekleniyor? Koç burcu niyet ediyorum. Yükselen Koç burcu niyet ediyorum. Abonelerimi niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Koç burcu bu 14-17 Kasım'da enerjiniz, sağlık durumunuz, bakalım önemli olaylar var mı? Bakalım. Evet Koç burcu. Bakalım. Bu enerjiniz, bu sağlık durumunuzu. Da bakalım önemli bir olay var mı bu 4 gün içerisinde? Bakalım enerjiniz kılıç yedilisi. Enerjiniz arkadaşlar buradan görüyorum biraz Koç burcu bu 4 gün içinde biraz rahatlama üzeriniz var. Ne demek? Bir şey zorlamak istemiyorsunuz gibi. Biraz bazı kaçınmazlıkları görüyorum. İşten kaçmak, sorumluluklar kaçmak. Evet, belki dediğim gibi bunun bir sebebi var. Belki kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Belki başka bir sebepler olabilir. Ama enerjileri böyle görüyorum. Ve ama bu kartlarımız diyor ki bazı konular, bak önemli bir olaylar varsa bunlardan kaçmak, bak bunlardan kaçmak, önemli bir sorumluluklar varsa bunlardan kaçmak bak size bir sorun getirebilir. Onun için bu konularda dikkat etmeniz gerekir. Bakalım sağlık durumunuz. Sağlık durumunuz arkadaşlar çok iyi, stabil bir durum görüyorum. Evet, biraz duygusal görüyorum size. Duygusal da birazcık fazla duygusallık var gibi görünüyor. Ama genelinde stabil bir durumu. Ha, şimdiye kadar bazı bir sağlık sorununuz vardıysa, mesela bir üşütme, grip gibi sorunlar varsa buradan görüyorum ne demek, vücudunuz stabile döndü gibi görünüyor bu 4 gün içerisinde. Ve dediğim gibi bazı şeyler denge kurmanız gerekir ya da birazcık kendinize yine de kendinize kurmanız gerekir. Çünkü biraz buradan görüyorum fazla duygusallık. Tabii ki her şey fazlası bir zararlı. Onun için bazı şeyler denge, özellikle duygularınızı denge tutmanız gerekir. Önemli bir olay, bak kupa ikilisi, bakar mısınız? İlişki, önemli bir buluşma olabilir. Birileri için bu bir romantik buluşma olacak. Bak belki hafta sonuna doğru bir romantik buluşma. Birileri için birine barışabilirsin arkadaşım. Birine barışma da olabilir.
Önemli bir olay bu. Ya da birileri de bazı insanlarda önemli konularda bir şey konuşacaksın. Bak bir anlaşma sağlayacaksın. Ya da birinin arasında belki bir şey, bir araya yapacaksın. Dediğim gibi önemli olay birini için barışma olabilir, birileri için romantik buluşma, birileri için farklı bir konularda buluşmalar olabilir. Bu kartı bir açalım bakalım. Bu buluşma kimle olabilir? Nereden, ne için bu buluşma görünüyor? Açalım bu kupa ikilisi. Oy, tılsım dörtlüsü. Birileri için para konusunda birine bir şey konuşuyorsun. Bir orta yolu ya da bir anlaşma sağlıyorsun. Bir kalabalıktan bu buluşma o gerçekleşecek. Yıldız kartı. Evet, bu yıldız kartı. Hatta birinde bir kavuşma olabilir bak. Hatta uzun zaman birini görmediniz. Bir konuşma, bir sonunda bir buluşma olabilir. Bak yıldız kartı bunu söyler. Ya da bak bazıları için bunu olur. Bak herkes için değil. Bak bir kavuşmak istediğiniz bir kişi varsa bu dört güçünse bu önemli kavuşma gerçekleşebilir. Bir yıldız kartı size öyle söyleyeyim. Biraz da dediğim gibi romantik. Romantik bir buluşma ve bu buluşma siz bak unutmayacaksın. Sana öyle söyleyeyim, unutmayacaksın. Bir güzel bir hatıralar kalacak bu olay sayesinde. Evet, şimdi bu kartlara bakalım. 14-17 Kasım. 14-17 Kasım Koç burcu. 14-17 Kasım Koç burcu. Yer değişimi, taşınmak, seyahat etmek. Arkadaşlar bu demek ki bazılar için beni izleyen Koç burcu bir seyahat var. Bu 4 gün içerisinde. Belki hafta sonu bir yere gidiyorsun. Hatta belki biriler taşınmaya, bugünlerde taşınmayı düşünüyor ya da bir taşınma için karar veriyorsun. Ya da dediğim gibi bunu ilgili bir çabalar içerisinde olacaksın. Kral, asıl erkek diyor. Koruyup kollamak, babacan tavırlar. Güçlü bir kişilik her zaman senin yanında olacak. Sana öyle bir önemli bir bu 4 gün içerisinde önemli bir erkeğiyle, bu o erkek sende olabilirsin Koç burcu kadın izleyiciler için bu önemli bir erkek. Bu kişiyle belki bir beraber seyahat edeceksin. Ya bir yer değişim, bu ne demek? O kişi uzaktaysa gelecek arkadaşlar. Bu kişi uzaktaysa o erkek, hayatındaki erkek asil, Babacan, sana karşı babacan tavırlar sergileyen, koruyup kollayan, güçlü bir kişilik, her zaman senin yanında olan kişiyle, belki dediğim gibi babayla, belki eşiyle, belki abiyle bir yere gidiyorsun ya da o kişi uzaktan bir yerdeyse geliyor. Ay o erkek çıktı. <sighs> Bak arkadaşlar. O erkek. Bak o erkek ne demek? Kral kartımız diyor ki ne demek? Bazı Koç burcu hayatında bir erkek var. Düşündüğünüz bir erkek. Erkek izleyicilerim, bu da sizsiniz. Bak diyor ki kartlarım. Bu hafta erkek izleyiciyi söyleyeyim. Bu 4 gün bak pardon bu 4 gün içerisinde bak olgun tavırları sergileyeceksiniz. Ya kadın izleyiciler için o erkek, hayatınızdaki erkek olgunlaşacak, değişmiş göreceksiniz. Bu 4 gün içerisinde o kişinin bazı davranışları seni şaşırtacak. Daha olgun, daha iyi davranacak gibi görünüyor. Çözüm senin elinde diyor. Bir şey çözüyorsun diyor. Bir konuya açıklık getiriyorsun diyor. Aynı zamanda mülk sahibi olmak. Bak bir anahtar var. Beden demek ki bir taşınma var. Bak burada görüyor musunuz? Bir taşınma kesin olacak Koç burcu. Çünkü bir anahtar. Bu belki yeni bir evin anahtarı olabilir. Hatta belki birileri kendi evini satın almışsınız. Kendi evine geçiyorsunuz. Ya da ev değiştiriyorsunuz. Ya da belki ne demek? Belki başka bir şey. Belki ev içinde bir şey değiştiriyorsunuz. Yeni eşyalar alıyorsunuz. Olabilir. Finansal konularda ilerleme var. Bak finansal konularda ilerleme var. Ve ilişki seviye artacağı gibi. Bu 4 gün içerisinde bak o erkek olgunluğu gösterecek. Ve belki bir aşk itirafı yapacak sana. Çünkü bunun sayesinde bak ilişki farklı bir seviye artacağını gösteriyor. Bu da eşinse, eşin seni şaşırtacak, davranışlar arası şaşırtacak. Çünkü senden seni mutlu etmeye çalışacak gibi gösteriyor. Evet, daha çok arkadaşlar dediğim gibi ilişki ve birazcık yer değişimi ilgili durumlar olabilir. Bak yeni bir anahtar çıkıyor burada. Ne demek? Belki biriler yeni bir kapı, yeni bir ev, yeni bir araç ya da bir şey yeniliyor. Yenileceksin bu 4 gün içerisinde. Şimdi ilişki bakalım. İlişkiniz durumu. Bu her bekar hem evli. İlişkisi olanlar için herkese geçerli.
Bak değnek kralı, Koç burcu bu sensin. Bak tekrar seyahat görüyor bak. Değnek kralı bir seyahat var. Bir şey değişti. Evet, ayrıca bu görüyorum. Bu 4 gün içerisinde bazı Koç burcu hem kadın hem erkek biraz rutin hayatında çıkıyorsun. Çıkmanız gerekir. Bak bir teklif gelecek. Bir de seni bir yere davet edecek. Ama nedense ben gitmek istemiyorum. Bir ısrar ediyorsun gibi görüyorum. Ya da sen birine bir yere davet ediyorsun. Ama karşındaki kişi naz yapıyor. Ve burada biraz ısrar etmek gerekir senin. Israr et bak. Vazgeçme, ısrarcı ol. Sonunda bu kişiyi ikna edeceksiniz. Belki bir yere gideceksin. Beraber seyahat edeceksiniz. Belki dediğim gibi eşiysen belki aile yanına gideceksiniz. Ve asa altısı burada bak 4 gün içerisinde önemli bir olay var bak olacak. Bir ilişki içerisinde belki bir onay alıyorsunuz bak, bir onay alıyorsunuz belki hatta bak bekar olanlar varsa, bir çıktığın bir kız ya da erkek varsa o kişi belki anne babayla tanıştıracaksın. Anne babayla bu konuyla konuşacaksın olabilir. Ya da anne babana onay alamadı ya da birine bir şey onay bu ilişki desteklemediyse bazı kişiler varsa bu kişiyi bu 4 gün içerisinde destek almak istediği kişilerle ilişki desteklediğin kişilerle bir onay alabilirsin. Bak bu onay senin çabaları sayesinde olacak. İlişkilere bak, zafer kartı ilişkiler gerçekten başka bir seviye geçişi gösterir. Ve evli olanlar için eşinden bir şey istiyorsan bunu bu hafta alacaksın bak. Bakalım bu kartlarımız neler söyleyecek sizin için. Bu aşk ihanetler, Koç burcu ve aklındaki kişi. Koç burcu aklındaki kişi aklına getir. Bakalım bu kartlarım size neler söyleyecek. Mantık ve duygular arasında kalmışsınız diyor. İletişim, bak iletişim var. Bak aklındaki kişi sana anlatmak istediğin bir şey var. Sen de konuşmak istiyor. Bak küs yaşayanlar varsa, bak küs yaşayanlar varsa bu ilişki sevdiğiniz insanla küstüyseniz 4 gün içerisinde barışacaksınız. İhanet. İhanet kartı. Nedense.
İlginç. Arkadaşlar burada o üçüncü erkek çıktı ya. Ne demek? Üçüncü kişi yüzünde bak bu kişi. Bak üçüncü kişi buradan çıktı. O erkek. Üçüncü kişi yüzünde ilişki bozuluyor. Bir rakibinize ortaya çıkışı olabilir. Bak bekar olanlar için bunu söylüyorum. Bir rakibi çıkışı olabilir. Bak üçüncü kişi ortaya çıkıyor. O kişiye dikkat et. Bak bir rakibi varsa o rakibi dikkat ediyoruz. Ya da bak bu konu en azından böyle bir şeyle şüpheler varsa bu konu ilgili bir şey açığa kavuşturabilirsin. Bakalım işleriniz ve para bu 4 gün içerisinde. İşiniz, para durumu. İşiniz bakalım işiniz. İşler arkadaşlar, evet burada bir sonuç var, bir zafer, bak bir onay, bir şey bir yerden alıyorsun. Belki çalışıyorsunuz, patron da belki izin alacaksın. Bir onay alacaksınız gibi. İş, herhangi iş konusunda çalışıyorsunuz, belki bir şey çabalarınız var. Bununla ilgili bak sonuçlarınız var. Bu hafta bazı haberler geliyor ve sonuçlar. Çabalarınızın sonucu. Bu iş ne olursa olsun bir çabanızı sonuç, bazı çabalar sonuçlanacak. Para konusunda kupa dokuzlusu bu. 4 gün içerisinde biraz seni ısraflı görüyorum bak. Biraz ısraflı görüyorum. Israf ediyorsun, parayı ısraf ediyorsun. Biraz bak öyle bu durumu birazcık seyahat var, çok hareketli bir hafta sonu geçiyor. Parayı biraz saçıyorsun gibi görünüyor Koç burcu. Onun için bak tılsım yedilisi birazcık tutumlu olman gerekir. Parayı bir yerden para bekliyorsan bir gecikmeler olabilir. Bu gecikmeler sende alakalı değil. Bu bir sistemle alakalı gecikmeler olabilir. Bak her şey yoluna girecek. Sen yeter ki sabırlı ol. Bir şey bak, bir şey acele ettirme hemen bak şey yapma. Bak bu gecikmeler sistem alakalı gecikmeler olacak, gelecek. Yeter ki şey paniğe düşme diyor. Her şey yolunda. Her şey yolunda, panikleyecek bir durum yok. Arkadaşlar açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.